Katı yağ kullanmadan kıyır kıyır bir kurabiyenin hayalini kuruyorsanız, doğru yerdesiniz. Bu tarifin tüm detayları, besin değerleri ve sağlık notları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Hemen tarifimize geçelim. Yoğurma kabımıza bir tane oda sıcaklığındaki yumurtamızı alıyoruz, ardından yarım su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Çırpıcı yardımıyla krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Kristalize şeker taneciklerinin yumurtayla buluşup kremsi bir yapıya dönüşmesi, kurabiyelerinizin dokusu için ilk ve en önemli adımdır. Bu işlem, havayı karışıma hapsederek daha hafif bir sonuç elde etmenizi sağlar. Tarif için kullanacağınız sıvıların mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Malzemelerin oda sıcaklığında olması, emülsiyonun daha iyi oluşmasını ve homojen bir karışım elde etmenizi sağlar, bu da kurabiyelerinizin kıvamını doğrudan etkiler. Karışımımız kıvama geldikten sonra hemen içerisine yarım su bardağı kadar mısır nişastası ekliyorum. Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ ve bir pakette vanilyayı ilave edip tekrar karıştırıyorum. Mısır veya buğday nişastası eklemek, kurabiyelerinize o aradığımız, kıyır kıyır, dokuyu veren gizli kahramanlardan biridir. Nişasta, unla birleşerek gluten oluşumunu dengeleyip daha narin bir yapı kazandırır. Şimdi sıra geldi unumuza. Tarif için iki su bardağı kadar un kullanıyoruz. Önce bir su bardağını ekleyip, üzerine bir tatlı kaşığı kadar da kabartma tozunu ilave ediyorum. Unu azar azar eklemek, hamurun kıvamını tutturmanın altın kuralıdır. Her un farklı nem oranına sahip olabilir, bu yüzden hamurun elastikiyetini hissetmek önemli. Hamur toparlanana dek yoğuruyoruz, ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettiğinizde kıvamı tamam demektir. Hamuru dörde bölüp, her bir parçayı elimizle uzatarak silindir haline getiriyoruz. Bu hamur kolayca şekil alabilen cinsten hiç çekinmeden deneyebilirsiniz. Silindirleri eşit parçalara ayırarak sekiz tane kurabiye hamuru elde ediyoruz. Şimdi en eğlenceli kısım, çatalla şekil vermek. Her bir parçanın kenarına veya tam ortasına çatalla bastırarak eşsiz desenler oluşturabilirsiniz. Evinde çatalı olan herkes bu kurabiyeyi rahatlıkla yapabilir. Tüm kurabiyelerimizi hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize diziyoruz. Önceden yüz altmış dereceye ayarladığımız alt üst ayar fırında, üzerleri hafif pembeleşene kadar yaklaşık on beş ila yirmi dakika pişiriyoruz. Fırında düşük ısıda yavaş yavaş pişmeleri, kurabiyelerin içinin de eşit şekilde pişmesini ve o mükemmel altın rengini almasını sağlar. Fırından çıkan kurabiyelerin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Biraz yumuşak görünseler de, nişasta ve şeker moleküllerinin soğudukça sertleştiğini, yani o kıyırlığın soğudukça ortaya çıktığını unutmayın. Çayınızın ya da kahvenizin yanına çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz şahane bir lezzet. Ancak her ne kadar katı yağsız olsa da, içerdiği şeker ve un miktarı sebebiyle kan şekerini yükseltme potansiyeli taşır. Diyabet hastaları veya insülin direnci olanlar için porsiyon kontrolü hayati önem taşır.
Hatta gerekirse şeker miktarını azaltmak veya doğal tatlandırıcılarla denemeler yapmak bir seçenek olabilir. Gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olan izleyicilerimiz için bu tarif glutensiz unlarla adapte edilebilir, ancak doku ve kıvamda küçük farklılıklar olabileceğini belirtmek isterim. Yumurta alerjisi olanlar için ise yumurta yerine bitkisel bazlı alternatifler denenebilir, ancak bu, tarifin yapısını ve sonucunu önemli ölçüde değiştirebilir. Mutlaka bir uzmana danışarak alternatifleri değerlendirin. Son olarak, her ne kadar lezzetli olsa da, kurabiyelerin kalori yoğun atıştırmalıklar olduğunu ve dengeli bir diyet içinde ölçülü tüketilmesi gerektiğini hatırlatmak isterim. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazla sağlıklı ve lezzetli tarif için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla ve afiyetle kalın, bir sonraki lezzet yolculuğumuzda görüşmek üzere, mutfağınız hep şen olsun.